Merhabalar arkadaşlar, uzun zamandır video çekmiyorum, o yüzden de bugün gördüğüm rüyayı anlatacağım. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya başlıyoruz. Polisler bir anda bizi kovalıyordu. Ben asansörde durduğumda kapı kapandı. Ondan sonra da alt kata indim. Selim abim de babamla birlikteydik. Ondan sonra evdeydik. Babam gitti. Polisler geldi. Babam gelince sonra da saklandık. Sonra ben onlara tekme attım bir görmeden evimizi kurtardım. Onun öbür yer köyde uyuyup kalırken bahçede uyumuşuz. Kanalıma like atmayı da unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz.